yüz altmış birinci kelimemiz
Comma.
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 Türkçedeki kama kelimesini çağrıştırıyor. Bence bu İngilizce Türkçeden geçmiş kelimelerden biri. Biz virgül diyoruz. Virgül kelimesi Fransızcadan alınmış bir kelime. Doğrusu kama. Kamaya benzediği için kama işareti denilmiş.
Comma. Comma.
yüz altmış ikinci kelimemiz brush.
Brush.
Fırçalamak deniliyor fakat e, e, hair brush, saç fırçası.
Hairbrush.
Brush buruşuk kelimesinden geliyor gibi. Buruşuk olan şeyi düzeltmek. Saçlar kırışmış, onun kırışıklığını gideriyorsun. E, buruşma, burma kelimesinden geliyor. Bu da kökeni Türkçe. Burma, buruşma, buruşturma, buruşukluğunu giderme. Brush, brush teeth var.
Brush, brush teeth.
Brush teeth. Şimdi fırça ilk olarak saçları tararken kullanılmış. Fırça esasında kırışıklığı gideriyor. Daha sonraki yüzyıllarda diş fırçası çıkmış. Dişleri fırçalamak için. Burada brush, buruşuk kelimesi ile bir alakası var. Türkçedeki buruşma, burma, buruk. Ağzımda bir bur-, buruk tat kaldı. Bu kelimeden, kelimeyle İngilizce'deki brush'ın mutlaka bir bağlantısı var. Geçmişten kaynaklanan bir bağlantısı var. yüz altmış üçüncü kelimemiz
Annual. Annual.
annual, an ve yıl kelimelerin. An, o an ve yıl. An, yıl. Yıllık an. Yıl anlardan oluşur. Orada bir bağlantı var. Annual, an ve yıl kelimesinin birleşiminden oluşuyor. Bunun kökeni, e, nereden geliyor bilmiyorum. yüz altmış dördüncü kelimemiz gutter.
Gutter.
Gider aslında, e, çatılardaki yağmur giderleri. Gider, gutter, gutter olmuş, nasıl olduysa İngilizceye geçmiş.
Gutter.
yüz altmış dördüncü kelimemiz
Sure, are you sure?
sure, sure. Are you sure? Emin misin? Şimdi bu Arapçadaki şuur kelimesiyle muhakkak bir bağlantısı var. Türkçe'de geçmiş. Hastanın şuuru yerinde mi? Senin şuurun yerinde mi? Şuur bilinç olarak söyleniyor. Hızlı ve doğal kavrayış olarak. Şuur, Arapça şuur kelimenin anlamı. İngilizce are you sure? Emin misin? Bilinçli mi söylüyorsun? İki, ikisinin arasında bir bağlantı var. Arapçadaki bir şuur kelimesi yüzde doksan dokuz Arapçadan geçmiş olmalı İngilizceye.
yüz altmış beşinci kelimemiz wrestle, güreşmek.
Wrestle.
Bu e, restleşmekten geliyor. İki kişi restleşti, birbirine rest çekti. Wrestle İngilizce güreş demek. Rest çekmek. Rest kelimesi Fransız kökenli bir kelime. Tabii Türkçe ile bir alakası yok ama restleşme tamamen yabancı kaynaklı. Güreşe tutuşur, tutuşan iki kişi birbirine rest çekmiş oluyor. Restleşmiş oluyor. Aralarında böyle bir bağlantı var. yüz altmış altıncı kelimemiz spell.
Spill spilled.
Bu günlük dilimizde serpme kelimesine çok yakın bir kelime. Anlam itibariyle de yakın. Spell dökülmek, serpmek, serpilmek, sepken, sanki aralarında bir bağ var gibi. Spell, spell, serpinti, sepken, sere serpe, serpiştirmek, aralarındaki telaffuz yakınlığından dolayı sanki bir bağ varmış, geçmişe dayalı bir bağ varmış gibi gözüküyor. yüz altmış yedinci kelimemiz splinter, ağaç kıymığı.
Splinter.
Şimdi saplamak kelimesiyle aralarında bir bağlantı var. Saplanmak, splinter, saplama. O kıymın elimize batması, saplanması, bir bağ olduğu ister istemez gözüküyor. İşte mısır sapı, bıçak sapı, sap, bıçak gibi göğsüme saplantı, splinter. Aralarında bir geçmişe dayalı bir bağ olduğu çok açık. Ama hangi dil, hangi dilden bunu kopyaladı bilmiyorum. yüz altmış sekizinci kelimemiz screw, vida anlamına geliyor.
Screw.
Bu Türkçedeki sıkmak kelime, sıkıştırmak. Vidayı tornavidayla sıkıştırıyoruz. Vida ne işe yarıyor? İki parçayı birleştirip sıkıştırıyorsunuz. Aralarında bir bağ var gibi. Vidaya screw denmesi, vidanın da bir şeyleri sıkıştırması ister istemez aralarındaki bağı hatıra, akla getiriyor. yüz altmış dokuzuncu kelimemiz bracelet.
Bracelet.
Bilezik kelimenin kelimesinin orijinali bilek yüzük. Bilek yüzük kelimesi zamanla söylene söylene bilezik olmuş. Burada
Bracelet.
bracelet ve bunun bileklik olması aralarında bir bağ olduğunu, Türkçedeki bilek ve bilek yüzükle bracelet aralarında bir bağ olduğu, telaffuzunun aralarındaki bağı akla getirdiğini düşünüyorum.
Bracelet.
yüz yetmişinci kelimemiz seed.
Seed. Seed.
E, tohum demek, çekirdek demek. Çekirdeğin diğer, diğer adı Anadolu'da çiğittir. Kabağın çiğidini yeme. Çiğit, seed. Aralarında bir telaffuz yönünden bir benzerlik var.
Seed.
Çiğit, çiğit çekirdek demek. İngilizce'de tohum demek.
Seed.
Yani aralarında bir bağ muhakkak var. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.